Hoş geldiniz diyerek çalıştayımızın açılışını yapmak istiyorum. İlkini bundan 4 yıl önce düzenlediğimiz eğitim çalıştaylarının tümünde içeriği günün koşullarına uygun olarak belirlemeye çalıştık.
Şuraya oturabilir mi? Alabilir mi?
İlk çalıştayda henüz tecrübemiz olmayan eğitimin dijitalleşmesini konuşmuştuk. Bugün ise artık bu konu bizim için çok yabancı değil. Bundaki en büyük faktör de yaşadığımız küresel pandemi süreci oldu. Tabii 4 yılda dijital teknoloji kullanımına hızlı geçişle kesinlikle pandeminin rolünün büyük olduğunu bir kere daha vurgulamak isterim. 2023 yılının başından itibaren yapay zekanın eğitimde yarattığı fırsatlar ve tehditler konusunu çok daha fazla konuşmaya başladık. Geçen yılki çalıştayımızda bu konuyu ele almıştık. Artık hepimiz öğrencilerimizin zamandan, mekandan bağımsız olarak farklı kaynakları kullanarak öğrenebildiklerinin farkındayız. Bu durum öğrenme yolculuğunda artık bizlerin sadece bilgi aktaran kişi konumundan çıkmak zorunda olduğumuzun altını bir kere daha çiziyor. Yani eğitimci olarak bizlerin rolünün değişmesi gerektiğini, günün koşullarına göre revize edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dijital teknolojiyle birlikte biz eğitimciler, öğrencilerimizin öğrenme yolculuklarını desteklemek, kariyerlerini tasarlamalarına yardımcı olmak konularında, okulda öğrendikleri bilgiyle okul dışı kaynaklardan aldığı ders, staj ya da gezi gibi aktivitelerden edinecekleri deneyimi, bilgiyi bütünleştirmede, birleştirmede, kolaylıkla ulaşabildikleri büyük veri setlerinden elde edecekleri bilgiyi beceriye dönüştürmede, yapay zeka araçlarını bir fırsat olarak kullanarak derin öğrenmeyi teşvik etmede, hayat boyu öğrenme kavramını içselleştirmede, bilgi ve beceri setlerini sürekli güncelleştirmelerinde ve öğrenmeyi hayatlarının her alanına yaymaları konularında mentörlük rolünü üstlenmek durumundayız. Yani çağın koşulları bizi buna zorluyor durumda. Ünlü Brezilyalı pedagog Paulo Freire, öğretmen elbette bir sanatçıdır. Ancak sanatçı olması öğrencileri şekillendirebileceği anlamına gelmez. Eğitimcinin öğretimde yaptığı şey öğrencilerin kendileri olmalarını mümkün kılmaktır diyor. Evet, aslında bu söz bize düşen görevi net bir şekilde açıklıyor. Dijital teknolojinin sunduğu fırsatlardan yararlanarak öğrencilerimizin potansiyellerini keşfetmelerini sağlamak bizlerin görevi.
Bu noktalardan hareketle 10. Eğitim Çalıştayı'nın temasını dijital teknoloji olarak ele aldık yine. Fakat daha spesifik olarak temayı dijital çağda eğitimcinin değişen rolü olarak belirledik. Konu hakkındaki daha detaylı bilgiyi Marmara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Münevver Çetin bizlerle paylaşacak. Benden sonra rektör yardımcımız Profesör Doktor Gamze Tanoğlu İTÜ'de Eğitim Direktörlüğü altında eğitimle ilgili yapılan çalışmalar ve bundan sonra yapılacak çalışmalar hakkında bizlere bilgi aktaracak. Öğleden sonra Eğitim Direktörlüğü, Koordinatörlüğü, Yürütme Kurulu üyeleri, bölüm başkanları, bölüm eğitim koordinatörlerinin katılımıyla Eğitimde Kalite ve İş Değerlendirme adlı bir panel düzenledik. Bu panelde kaliteden sorumlu rektör yardımcımız Profesör Doktor Serdar Kale, üniversitemizdeki dijitalleşme süreçleri hakkında bilgi verecek. Ardından rektör danışmanımız Doçent Doktor Dikmen Yakalı markalaşma konusunda bizleri bilgilendirecek. Onun ardından bölüm başkanları ve yürütme kurulu üyelerinin katılımıyla bazı soruların ele alınacağı bir yuvarlak masa toplantısı organize edilecek. Ben Eğitim Direktörlüğü adına katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes için verimli bir çalıştay olur.